Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte otobüs kartımı kaybettim ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Kartınız kaybolduğunda kayıp bildirim yapmanız ve kartınızı kapattırmanız gerekmektedir. Alo yüz elli üç arayarak kayıp bildirimini yapmanız gerekiyor. Otobüs kartınız işte öğrenci otobüs kartı olur ya da başka türlü kişiselleştirilmiş olur, anonim olur. Otobüs kartınızı kaybettiyseniz Alo yüz elli üç arayıp iptal ettiriyorsunuz. Onlardan içerisindeki bakiye ile ilgili bilgi sahibi olabilir. Yeni kartınıza e, yapılabiliyorsa bakiye aktarım işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.